Oğlum senin suratına sıçayım. Bu allık böyle mi sürülür oğlum? Merhaba, bir burger alabilir miyim lütfen? Tabii tabii hanımefendi. Afiyet olsun. Afiyet olsun, afiyet olsun. Ye ye yemeğini ye. Ne mal mal bana bakıyorsun. Neyse sen rahat bırak. İnsanlar sevdi etleri. Oo hacı abim. Oğlum sen suratın niye öyle lan? Sen siyahi zencisin tamam da sen biraz level atlamışsın herhalde oğlum. Ama biliyorsun değil mi? Şuradan biri içeri görse lan bunlar ne bok yiyor ne yapıyor diye. Bizim için harbi tehlike, harbi sıkıntı. Gelsin anlarlar ne bok yediğimizi. Aa müşteri geldi tamam. Oo polis abi geldi.
Aha sıçtık.
Hiçbir şey belli şey. Benim kardeşim her zaman buradaydı yani. Biz hiçbir şey görmedik, duymadık, bilmiyoruz. Merak etmeyin, ona sadece birkaç soru sormam gerekiyor. Yani peki peki memur bey, tamam biraz bekleyin burada, hemen kardeşimi getireyim. Ben ne sormak istiyorsanız sorun. Aha sıçtık, aha sıçtık, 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 sıçtık. Allah belanı versin seni. Senin verdiğin fikre de sokayım, sana da sokayım ya.
Bu ne küfürdür arkadaş?
Senin yüzüne polis geldi, seni çağırıyor. Ne yapacaksın şimdi? En azından elimizin altında bir tane restoran vardı. Şimdi senin yüzüne o da batacak. Polis buradan içeri girip şu odaya bir girse var ya, sıçtığımız gün, sıçtığımız an, sıçtığımız saniyedir ya. Lan bu polis ne? Sıçtık ya, sıçtık ya. En azından elimizin altında bir tane restoran vardı. Şimdi senin yüzüne o da batacak. Polis buradan içeri girip şu odaya bir girse var ya, sıçtığımız gün, sıçtığımız an, sıçtığımız saniyedir ya. Lan bu polis... Ya polisi mi öldüreceksin gerizekalı? Oğlum bu polisi öldürecek herhalde. Silahı da almış gitti. Yapma bak polisi falan öldürmezsin diyeceksin de abi de öldürdük ya. Baltayla da insan öldürdük. Oğlum bu polisler bizi illaki görecek ha. Şurada bir yerde elimdeyken yakalarlarsa bu Çom ağzımız.